Evet dostlar, arkadaşlar, Türkiye'de e, Bursa'nın Gemlik ilçesinde bugün bir deprem meydana geldi dört nokta bir. Umarım e, hiçbir yaralı, hiçbir can kaybı olmamıştır. Şu ana gelen haberlere göre hiçbir can kaybı ve mal kaybı olmamıştır. Sadece bir panik yaşanmıştır. E, buradan e, Bursa halkına, Bursa Gemlik halkına tekrar geçmiş olsun diliyorum. Yaralılara varsa Allah şifa versin. Şu ana kadar dediğim gibi bir olumsuz bir haber yok. Sadece e, büyük korku, panik ol- olmuş. Yani Gemlik'in çoğu e, yakın ilçelerinde de hissedilmiş, yakın bölgelerinde, yakın köylerinde de hissedilmiş bu deprem. Yani dört nokta bir büyüklüğünde oluşmuş. Bayağı şiddetli bir deprem. Tekrardan e, Bursa'ya, Bursa Gemlik ilçesine geçmiş olsun diyorum. E, Allah bir daha böyle e, depremleri göstermez inşallah. E, çünkü büyük bir deprem atlattık biliyorsunuz. Bayağı e, insanlarımız öldü. Evler yıkıldı, can kayıpları, yaralılar. Yani e, dediğim gibi Allah bir daha böyle bir şey göstermesin. Tekrar geçmiş olsun Bursa Gemlik.